Fark eder misin beni bilmem. Küçük adımlar atıyorum hayatta. Bazen büyüyor yüreğim. O kadar büyüyor ki biz olmak istiyor. Yürümeyi, koşmayı, okumayı, yazmayı, desteğinizle gülmeyi öğrenmek istiyorum mesela. Fark eder misiniz beni bilmem. Bazen otizmli diyorlar bana, bazen hiperaktif. Sizin dilinizde yaramaz çocuk işte. Aslında suskunluğumun bir nedeni var. Eğri büğrü yürürken yolda düşmemin de, gürültü duyduğumda ürkmemin, yanıma geldiğinde korkmamın da. Fark eder misin beni bilmem. Aldığımız nefes ortak, içtiğimiz su aynı iken, aynı hayatı farklı yaşamak neden? Ayrı olan şeylerimiz aynı olduğunda bir olur muyuz bilmem ama hayat bu. Bugün bana, yarın sana. Fark etmen umuduyla.